Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Cuma günündeyiz. Ee, bugün e, update hakkında bir video yapmıştık zaten. Ee, ikisinde geleceğini söylemişlerdi ama e, yeni gelen bu duyuru ile birlikte bir gün öne çekmişler güncellemeyi. Ee, bize ikisinde gelmiş olacak. Yani aslında orada yazan günle aynı gün gelmiş olacak. Ee, ama normal şartlar altında bir gün erken e, gelecek oyuna e, güncelleme. Ee, ama bu güncellemeden bahsetmeden önce e, bu videoda şey yapmak istiyorum. E, summon açmak istiyorum açıkçası. E, bir yandan Beelzebub artı Beatrix banner'ımız var. Diğer yandan FALCIA banner'ımız var. E, biliyorsunuz işte gelecek limited'lar az çok artık belli oldu. Yani nelerin geleceğini bekliyoruz, en azından biliyoruz e, sıralı olarak. E, şöyle normalde Kigirisi olmayan bir hesap için e, burada Falcia'da açmak aslında çok mantıklı değil elinizde eğer çok fazla summon yoksa. E, ama benim zaten şu an Kigirim e, A beş durumda. E, kopyası olmamasına rağmen e, Unpolished'lerle işte bir şekilde A beş yaptık. E, şöyle Reset Book geldiği zaman normalde işte e, üstündeki bütün Unpolished'leri alıp başka karakterlerde kullanma ihtimalim olabilirdi elimdeki summonları kullanıp. Ama e, bunun Kigiri'ye reset atmadan önce benim reset atmam gereken bir karakterim daha var. E, o da e, şuradaki Lust. E, bunun içinde yanlış bilmiyor isem, e, hatırlamıyorum şu an ne var. E, ya iki tane büyük Soulstone, bir tane küçük Soulstone var ya da tam tersi. E, değer olarak baktığımızda şu an Lust'u oyunda biraz az kullanıyoruz Kigiri'ye oranla. E, o yüzden buna reset atıp üstündeki işte Unpolished'i ve Legendary büyük Soulstone almam e, bana daha mantıklı gözüküyor en azından Kigiri'ye basmaktansa e, şu anlık. E, o yüzden bu banner'da hem Falcia'yı elimde bulunsun artık, işte bir kez daha gelmeme ihtimali olabilir çünkü Falcia'nın e, uzun bir, bir süre. E, bir yandan da Beatrix'i almak istiyorum tekrardan. E, Beelzebub'un kopyası gelse de kötü olmaz. E, bu banner bu arada bayağı iyi. Beatrix artı Beelzebub banner'ı. E, oyunda bayağı kullanılmaya başlandılar açıkçası son şeylerden sonra. E, bir tane pity manipülasyonu yapmayı deneyip e, ikisini de almak istiyorum açıkçası. Yani ikisinden de birer tane Lego görmek istiyorum. E, aslında bu arada şu an oyunda genel olarak yani güncelleme gelene kadar e, summon açmak da mantıksız. Çünkü normalde güncellemeden bahsedeceğiz tabii ki ama şöyle bir şey e, ekliyorlar oyuna. E, biliyorsunuz ki e, karakterlerin e, çıkma oranları bannerlarda çarpı yirmi oldu yakın zamanda. E, çarpı yirmi olması tabii şansı arttırsa da e, normalde karakterlerin, yani banner'dan karakter gelmeme olasılığı, mesela burada FALCIA tek başına. FALCIA tek başınayken e, yirmi bölü e, altmış, seksen üç olması lazım. Yani dörtte bir oranla FALCIA görüyorsunuz. E, gördüğünüz Lego'yu. E, bunu e, oranını arttırmak için şöyle bir şey yapmışlar. Eğer e, gördüğünüz Lego e, banner'dan olmayan bir Lego gelirse mesela işte o şansı tutturamazsanız Falcia'nın çıkma şansı diğer e, pitinizde yüzde on, yani artı on e, katsayı olarak daha fazla artıyor. Böylece aslında banner'dan karakter görme şansınız artıyor. E, ama e, bunu da gerçekleştirebilmek için çok fazla summon açmanız lazım. Yani işte üçte üç üç dört tane Lego görmeniz lazım ki artık işte e, Falcia'nın çıkma oranı e, diğer karakterler olanla oranla yüzde altmış falan olsun gibi bir durum var. E, ama tabii ki bu yine şansı arttırmak açısından e, işimize yarayacak illaki. E, çok zaman açtığımız eventlerde. E, eğer böyle bir düşünceniz varsa e, o yüzden e, biraz summon açmamaya devam edebilirsiniz. Yani biriktirmeye devam edebilirsiniz. Bunun aynısını bu arada Ancient'lara da getirmişler ama Ancient'larda zaten karakter sayısı az olduğu için e, çıkma oranı daha fazla oluyor. E, çünkü işte diğerlerine oranla yirmi kat sayı daha fazla olduğu zaman kırk karakter olduğunda direkt yüzde elli şansla e, görüyorsunuz zaten banner'dan karakter. E, orada da şansın artması çok fazla etkilemez buru, buradaki şeye göre, mavi summonlara göre diye ufak da bir e, güncelleme hakkında bilgi vermiş olayım. Neyse başlayalım. Elimizde mavi summon var ama dediğim gibi e, şu an sadece Kigiri'ye ihtiyacım olmayacağını düşündüğüm için e, böyleyim. Belki işte bir tane alıp ileride kullanabilirim, bilmiyorum, emin değilim. Çünkü e, şu an baktığımızda üç tane piti görebilecek kadar summon var elimde. İşte elmaslarla iki tane, iki, bir tane de normal mavi summon'la görme ihtimalim var. E, total olarak baktığımızda. E, bunların birisini Falcia'ya kullanmak e, olabilecek gibi geldi bana. Normalde FALCIA çok güçlü bir şampiyon değil açıkçası. E, oyunda da işte bu gerçi Esoterist Lord'u Nastia ile birlikte bir takım oluşturulabilir belki Abyss bir için falan ama e, ben limited bir karakter olduğu için almak istiyorum. E, şu an dediğim gibi iki girim daha beş olduğu için e, böyle durumlar aslında. E, sizin bu kadar işte şeyiniz yoksa, işte Kigir'iniz A beş değilse, elinizde çok çok summon yoksa e, bence yani Falcia'mı için açılacağını çok düşünmüyorum ben. Benim fikrime göre. Tabii farklı düşünceler olabiliyor. Abyss'te kullanılabilir, işte ikisini aynı anda vurduğu için hem e, fiziksel hasar hem e, büyü hasar vurabildiği için aynı zamanda kullanabileceğini düşünenler var. E, olabilir tabii ki dediğim gibi e, e, Esoterist takımı ile birlikte. Ben de hem Nastia yok şu an. Normal şartlar altına almamla mantıksız yani kullanmak için. E, ama dediğim gibi limited bir karakter olduğu için almak istiyorum. Bir yandan da işte e, Beelzebub artı Beatrix banner'ında da bir Lego görmüş oluruz diye tahmin ediyorum. Bakalım bir sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on dört. Tersten mi sayıyorduk? Aynen tersten sayıyorduk. on dört, dokuz daha, e, yirmi üç. yirmi üçteyiz yani bir kaç tane? on beş tane açma ihtimalimiz var. yüz yetmiş üçe denk geliyor. yüz yetmiş üçte şansımız artmamış oluyor zaten şu durumda. Ee, diyebiliriz. Bir tane de burada açmışız zaten. Yani bir on beş tane onlu burada açmamız gerekiyor ki, e, şey yapalım. Bu arada, e, şöyle de bir şey var. O, şu an event olarak, e, Spirit Altar yok. Yani, e, fazla summon açmanıza da gerek yok bu yüzden aslında. Spirit Altar'larda biliyorsunuz genelde summon açarız ki buradaki ödülleri de alalım. E, o yüzden şu anlık, e, bu falcia için hani Awaken almaya uğraşmayın eğer almaya niyetlendiyseniz bile demiş olayım. Hızlı açalım bakalım. Belki erken gelir. Bizi yine bir dertten kurtarmış olur. Erken gelirse bu arada hiç, e, diğer banner'da açmam. Summon falan. Yani manipülasyon yapamayacağım şekilde olursa. Oha, dört tane epic. Umarım yine en sonki şey gibi olmaz. Ee, Wukong'da olduğu gibi olmaz yani. Son böyle onluda falan gidip de Lego çıkmaz. seksen yedideydik. yüz tane açtık aynen. Bir beş tane daha açma şansımız var normal şartlar altında. Umarım şu an gelmezsin ya cidden. Üzülür, üzülürüm. Üzülürüm.
Ne olur. İçimde kötü bir his var. Sanki bu ondan çıkacakmış gibi. İyi, tamam, güzel. Ulaş, e, amacımız olan yere ulaştık. Şimdiki onluğumuzu, e, burada açacağız. Hop. Gelmedi. Ama bundakini de muhtemelen görmüş olacağız. Çünkü yüz seksen üçte şansı biraz, e, yirmi beşe falan ulaşmış oluyor. Muhtemelen bu onlu da göreceğiz dediğim gibi. Bakalım. Umarım, e, Beatrix çıkar. Şu an Beatrix'e, e, hesapta olması daha hoş olur benim için. Beelzebub çıkarsa da kötü olmaz tabii ki. Tabii ikisinin de gelmeme şansı var. Bakalım. Bizi neyle şenlendirecek? Beelzebub geldi. Kötü değil. Dediğim gibi Awaken'ları gayet hoş bu karakterin ama, e, Beatrix gelse daha çok hoşuma giderdi açıkçası. Evet, şimdi elli tanemizi açalım ve falçamızı da almış olalım. Güzel. En azından geçen şey gibi olmadı. Ee, Wukong eventi gibi olmadı yani. Bayağı kötü denk gelmişti orada. Burada en azından, e, istediğimizi yapabildik. E, on altı K elmasımız kaldı. Burada da sekiz tane, e, şeyimiz var. Divine'ımız var. Divine'ları aslında harcayabilirim belki ama, e, şu anlık bir acelesi yok açıkçası. Buradan da en son Beelzebub almışız bu arada. E, çünkü hani ne bileyim aslında Divine'a etkinlik gelecek mi ki? Ondan emin olamıyoruz işte. E, nasıl bir etkinlik gelir falan diye. Zaten şu anlık, e, pitimizde uzak. sekiz tane Spirit Altar yokken burada harcamak istemiyorum açıkçası. Gider iki x'te açarım, daha mantıklı olur diye düşünüyorum, e, onları. O yüzden buradan da bir tane, e, Divine almış olduk bu arada. Evet, gayet hoş oldu. Şuradan hatta şey de yapalım. iki K'da elmas buradan geldi. Beelzebub'a A iki yapalım. üç yüz flat atak. Güzel. Bu, bu arada elimdeki ampul işte muhtemelen şey olacak. Ee, ya A üç Diaochan alacak. Büyük ihtimal bu olacak yani. Diaochan'a basacağız muhtemelen. Başka bir ihtimalle olabilir mi bilmiyorum. Belki Imret'e basılabilir üç tane, e, şey olduğunda. E, Lust'a reset attığımızda olabilir belki. E, A üç Imret güzel oluyor çünkü. E, bilmiyorum. Birkaç ihtimal var açıkçası.
Güzel şu anlık. E, hoş gidiyor diyebiliriz. E, başka ne konuşacaktım? Bu şeyin Falcia'nın eventi çok zor bir event değil açıkçası. Zaten herkes yapmıştır diye düşünüyorum. E, günlük şuradaki Redeem Shop'tan yirmi tane hakkınızı alın. E, bir seferlik yirmi tane döndüğünüz zaman bile zaten buradaki ödüllerin çoğunu alabiliyorsunuz. Hatta birlikte şu an, e, Falcia'yı da şuradan şunlara basıp şeyden alalım. Giydirelim en azından birazcık. Sonrasında videoyu kapatalım. Diğer videoda da, e, yeni, e, güncellemeden bahsedeceğiz. Zaten ufak bir giriş yapmıştık ilk baştaki, e, yayınlanan şeyle birlikte. Yama notları mı diyeyim neye artık, güncelleme notları ile birlikte. Şu anlık biraz daha detaylısını yapacağız. Diğer videoda diyeyim. Bu videoda da onu çünkü uzatmak istemem o kadar. Şu Kigiri gelsin artık ya. Kadir abim bekliyor hala. En çok onun için istiyorum Kigiri'yi gelmesini bir daha. Bu arada, e, Karosa karakterini aldık zaten. Herkes almıştır muhtemelen. Zamanı işte, e, bu şey yapılan, biriktirilerek yapılan eventten dolayı. E, kullanmadım daha hiçbir yerde. Ama işte Promotion altı yaptık yine de. E, çünkü zaten hesapta artık, e, Promotion altı yapılabilecek hiçbir şey kalmadı. Epic'ler dahil. E, böyle olduğu için çok da bir şeyimiz yok açıkçası. altı star boost'u kullansak oluyor mu? Puan veriyor mu acaba? Puan vermiyorsa yapmamın bir anlamı yok. Neyse kalsın şimdilik. Elimizle basalım. Ee, event olmadığı zaman belki şeyle basarız. Puan kasamayacağımız zaman basarız yani onları. Güzel bir limited şampiyonu da almış olduk. Ee, şu an hesapta olmayan Kaptan Reeve var. Ee, limited olarak. Ee, ne var başka? Bir tane Gwendolyn vardı galiba. Gwendolyn. Göküp. Şunu da zaten bu arada direkt, e, altı seviyeyi çıkartırız muhtemelen şeyini. E, vardır çünkü elimde satmadığım için bu aralar. Bayağıdır pardon. Gwendolyn yok dediğim gibi. E, limited olarak. Watchguard'larda yok zaten. Burada başka var mı limited? E, Burada Selen mi? Yok, Giselle Levit miydi hatırlamıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Değildi galiba. E, Kaptan Reeve var dediğim gibi. İki tane olduğunu sayabiliriz yani. Burada yok. Burada yok. Evet, galiba iki tane karakterimiz mi kaldı Limited? Şu anlık öyle gözüküyor. Aynen. İki tane limited karakterimiz kalmış hesabımızda olmayan. Onlar da işte Kaptan Reeve'in geleceğini biliyoruz. Gwendolyn belli değil. Ee, ne zaman geleceği, nasıl olacağı falan. Zaten çok da kullanışlı hero'lar değil açıkçası. Kaptan Reeve'in e, en çok kullanışlı olduğunu düşünebiliriz. Ee, onun dışında Dahlia'nın geleceği de söyleniyor ama ben de Dahlia zaten A bir şu an. E, geldiği eventle birlikte A bir yapmıştım ilk geldiği zaman. Zaten başka bir daha gelmedi. Şansa bir tane daha kopya almıştık. Bir şey yok üzerinde, Soulstone falan. E, bu da çok kullanışlı değil açıkçası. E, Ingrid'den daha güçsüz olacağı için, normal bir karakter olduğu için e, çok da bir yerde kullanamadık açıkçası ama e, A birinin güçlü olduğunu söylüyorlardı. Ben e, nerede kullanabileceğim bir şey yapmadığım için, yani daha iyi yapan karakterler olduğu için e, şu anlık çok bir yerde kullanmıyorum ama şöyle bir olayı var bu karakterin de. E, önündeki karakter, yani çiçeklerin bulunduğu alanlara koyduğunuz melee karakterlere hem damage increase e, hem de blok veriyor. E, bu yandan aslında hem support olarak e, hem de damage vurabilmesi açısından iyi bir karakter dışarıdan bakıldığı zaman ama range'i bir garip, e, Ingrid tarzı, e, tek tayla vurduğu için o, o yönden biraz kullanışsız oluyor. Böyle dediğim gibi e, bu videoyu da böyle e, sonlandırmış olalım. Güzel bir Zibaba aldık artı Falchia'mızı aldık. E, Morrigan artı Alistair Banner'ımız var orada, zaten açmayacağız. E, bekleyeceğiz hala e, Ancient'ları. E, Ingrid'i bekliyoruz bir yandan. Bir yandan da dün galiba şey yayınlamış Fastidious. Takip ediyorsanız. Belki hani garanti, yani limited bir şekilde Ancient karakter getirebilme ihtimalleri olabileceğinden bahsetmiş. Yani şu anki Falchia'yı nasıl alıyorsak e, diyelim iki yüz elli tane Ancient açıp kesin olarak bir tane e, Legendary e, Ancient Limited Lord elde etmiş olma ihtimalimiz olabilir olduğundan bahsetmiş. E, o yönden de elimizde Ancient'ların tutulması, biraz daha biriktirilmesi hoş olabilir. Yakın zamanda belli olur zaten. E, diyelim ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.